Arkadaşlar, bugün yabancıların yaptığı bir şey yapacağım. Biliyorsunuz artık benim tabletim iPhone. Bir tane şu annemin telefonundan çektiğim ve tabletimi gösterdiğim kısa videoyu, yani short videosunu izleyenler bilir. Bugün sizlerle birlikte yüklediklerimi göstereceğim. Yanımda benim karakterim de olacak. Hadi şimdi başlayalım. Bunu yeni gelen uzay haritasında deneyeceğiz. Hadi şimdi başlayalım. Among Us. Among Us kış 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 kış. Artist House. Zamanı yavaşlatıyorum çünkü çok eşya belirtiyor. Melon Playground Workshop'tan almışımdır. Ya da bir tane... Yok, bunu Workshop'tan aldım, doğru. Bebek melon kendim yaptım. Küçücük bir şey. Zaten bunun yapması çok kolay. Kara melon. Melonu öldürdüm, sonra da biraz bekletip kara olmasına beklerim. Böyle bir şey oldu. Bowel Free. Şu Bowel'ler çok alan kaplıyordur. Bir bakayım. Ortaya çıkmıyor da.
Kırmızı takım 3, mavi takım 2.
Aa, oyun dondu.
2.
Lan bunlar ne?
Damlacan'a karşı.
Bowel'ler çok alan kaplıyor, o yüzden onları göstermem. Catnap çok alan kaplıyor. I am Catnap. Catman South Park'tan. Yeni gelen kıyafetleri giydirdim.
Kırmızı takımın şah damarlarından biri.
Catnap Melon. Catnap kafasıyla melonu yapıştırdım. Melonun elinde de maçak verdim. Böyle bir şey oldu.
Bir sayı takımlarını anormal derecede etkiliyor.
Çimen. Artık bunu kullanmaya gerek yok. Dog Day. Böyle bir şey. Drill Woman. Şibidi tuvaletten yeni gelmiş. Formidable Bomb. Böyle bir şey. Patlayabiliyordu, içinde nükleer bomba var. Ne? Buradayım. F. Yeni yüklediğim alfabetle harflerini birleştirdim. I, F, K.
Gelendwagen araba. Bu nasıl araba oğlum? Çok eşya kaplıyor. Neyse, devam edelim. Gold Blue kendim yaptım. Kendi kral tacımı koydum ona da. Oo, seni yeneceğim ya girlfriend'e. Huggy Wuggy ve Huggy Wuggy NMV2. Bunlar Huggy Wuggy'ler.
4-2 oldu skor.
Bakalım. Helikopter.
Çok zevkliydi. Değil mi? Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Uy, bu ne lan? King 2 Arda kullandığım karakter. Bu ne anlamam ki. Ha, tankmış.
Kesinlikle sakinlik önemli. Yani
Tank. Patlatıyor da.
Ki bir şey söyleyeceğim. Aşırı
R71. Motoru olan bir melon. Room White Electric Chair.
Bunlar hepsi önde çünkü burada bizim
Böyle bir şey. Süper TNT.
Kırmızı takım 4.
Patlayabiliyor bu da. Bam.
Yunus Emre.
Hemen yine yamuldum. Aa, taraf kasıyor. Kasmıyor da. Kılıç. Artık bunu da kullanmaya gerek yok. Burada iyi çuçu gibi bir şey var. Bu ne? Bu da neyse ne işte. Bir göz.
Bugün ne yapacak?
Tomato 2 Arda varır. Masa koydum. Bir de yüklediğim ve domatesin kafasını koydum. Böyle bir şey.
Batuhan ilgili karıştırdı.
Ağız.
Süngerleri takip etmeleri lazım.
Bazı kişi yapmış bunu. Ben de böyle yaptım. Böyle bir şeymiş. Ama bu dişsiz versiyonu böyle çiğneyip yatıyor. Mesela buna ne koysak? Bağları koyalım. Böyle eziyor.
Bu arada Yunus Emre de şaşırıyordu.
Alfabetli robot kendim yaptım. Yine harflerden oluşuyor. Aynı F gibi.
Batuhan'ı da uyardılar.
Baller göstermiştim.
Geliyor Yunus Emre önce.
Aa, reklam çıkacak, videoyu durdurayım. Dur. Evet, devam edelim.
İkinci koşan atış kimden geliyor?
Balta. Artık bunda ihtiyacımız yok. B yani Türkçesiyle arı. Arı. Bu versleri göstermeyeceğim. Brain E Melon kendim yaptım. Hem bunlar da mod kendim yaptım. Şurada görürsünüz küçük bir iskelet kafası var. Asitle bandırdım hele. Brian E.
Az öncekinin sadece brain versiyonu. Az önce melon vardı bir de. Bucket. İhtiyacımız yok. Kameraman. Kendim yaptım. Tabi şuradaki şeyi göstermezsek bir de içinde şey melon var.
İnanılmaz bir Survivor şansı. 2-2 zor attı Yunus Emre.
Set layer komutuyla bunu koyuyorum. Aha. Oldu. Kameraman. Kamera. Yine de taret bak bana bakıyor. Şuradaki set layer'ı ayarlayayım. Böyle kamera yaptım. Ben yaptım yine de.
Tekrar tekrar izleyeceğiz. Yunus Emre sol tarafı hedef aldı. İşte burada halkası
Cherry.
ortadaki giriyor ve
Apple'lardan yaptım. Chocolate. Çikolatadır. Kameramanın içinde de çikolata vardı. Cemented Stone. Çok gereksiz. Command Block. Dirt. Geçiyorum ben bunları. Evet, şimdi geldik Wubbox'a. Sadece Wubbox'ın elini göstereyim. O bence daha iyi. Set layer yapayım da şöyle olsun. Tamam. Böyle bir şey. Ama bak açıp kapanabiliyor. Wubbox'ı göstermeyeceğim. Hatta göstereyim ya. Çok alan kaplamaz.
Yunus Emre Batuhan mücadelesi.
Hep de bu Earth Wubbox.
Sıradaki isim hazır.
Yani dünya Wubbox. Formidable Bomb patlarken ışık saçıyor. Bam! Patladı. Aa, ben de burada düz durmuşum. Free hitless.
Bu cezaları silmek biraz
Şunlar bir git. Git be.
ama en önemlisi bugün
Free hitless.
içinde o dokunulmazlık
Kafa kopartmak için yaptım bunu. Aa bak buraya melon koyuyorum, kafasını kopartacağım. Aa bak koptu.
Yasin çıkarken birazcık temaslı çıktılar. Yasin önde, Bozok geliyor.
Neredeydi o? Heh, buradaydım. G-Man. Şimdi tuvaletten. Drrrr, şibidi. Heart Melon, Brain Melon'un Heart versiyonu. Kalbi çıkmış. Kazma. Kinger and Zooble. Zooble and Kinger too. Kinger. Bu sefer Zooble'suz versiyonu. Kürek. Limon. Apple'dan yaptım. Yaprağı da yok. Melon Stone. Hem komut bloğu da var. Meyve suyu. Böyle bir şey. Şöyle yaparsak daha iyi gözüküyor.
Başarılı olmasa da
Mikrofon. Minecraft'ı göstermeyeceğim. Bütün alanı kaplıyor. Monster Dirt. Monster çimende diyebiliriz. Böyle vuruyor adama. Öldürmeye çalışıyor. Monster. Corn'u erittim. Kabuğunu soydum. Sonra da böyle büyüttüm. Aa, reklam çıktı. Arkadaşlar az önce Melon Playground tekrar başladığı için yüklenen autosave'e girmek zorunda kaldım. En son Monster'daymışız. Gösteriyor. Monster. Monster'ın olduğu yere gittim. M. Duvara yapıştırıyorum. Lan ben neredeyim? Neyse şunu koyunca yeniden çıkartırım yerimi. Böyle bir şey. Hem yeniden çıkartayım. Heh. Geldi.
Aleyna mı Seda mı? 6-2'lik skorda.
Neredeydik biz en son? Şurada mıydık? Sanırım buradaydık.
Dokunulmazlıktaki
Dead Baby. News Dead Baby.
Seda önde, Aleyna arkasında şimdi çıktı.
Witherstorm'un ölmüş versiyonu bu. Orange. Herkes yapmıştır yine. Oyuncak.
8-3'ten geri dönen bir
Bu nasıl bir şeydir anlamadım yani. Yapmaya çalıştım. Portal.
Şu an skor
Witherstorm videomu izleyenler bilir. Ya da onu yüklememiş de olabilirim. Yüklemiş de olabilirim. Yani.
Müsaade edecek mi?
Portakal. Yani pumpkin bu.
Dengesini kaybetti, düşmedi.
Böyle bir şey. Şu Witherstorm'ları göstermeyeceğim. Bunlar Witherstorm. Santa Steak 1'i gösteririm ama. Noel Baba. Yeni gelen kıyafetlerle yaptım. Steak 1 Witherstorm. Böyle bir şey. Taş. Burada bu unuttum ya. Heh. Minyon arabası. Şuraya minyon koyuyorsun. Burada da minyon sürüyor arabayı. Öyle bir şey. Saçma sapan bir şey. Surf. Surf 1. Tin Minecraft, onu göstermeyeceğim. Toy makinesi. Bunu diğer şekilde göstereyim. Böyle oyuncak almaya çalışıyorsunuz. Şöyle neyi alacağım? Apple'ı aldım.
6-3. Fark 3.
Bunu bıraktım mı Apple geliyor.
Belki bunun mod versiyonunu da çekerim. Hem de canlılar kısmında yaparım. Sonra da eşyalar kısmında yaparım. Bak, Apple'ı aldım. Böyle bir şey. Dudak.
Bu arada en iyi atan sen olduğun için
Böyle bir şey. Göstermeyeceğim onu. Üzüm.
Bana yenilmek çok.
Herkes yapmıştır. Virüslü melondan.
Sinirlenecek bir şey yok.
Var bakın. Vabax melon. Vabax'ın melon versiyonu. Evet, Vabax'ın melon versiyonu.
Ben çok dağıldım. Çok yüzüm gözüm su içinde geldim.
Bakın böyle bir şey.
Burada kaydım ya.
Kendim yaptım bunu da. Ve başardım. İki tane melondan yaptım. Çağırırken çünkü iki tane melon çıkıyor.
20 yaş büyüğüm beni alırken bebeğim diyor. Bana el diyor.
Yemek zamanı.
Kafayı yemiş ha.
Şuraya melonları koyuyorum. Eziyorum. Buradaki melon şu döner şeyi açıyor. Melonlar eziliyor, sonra tabağa koyuyorum. Böyle bir şey. Zıplaç. Suda kullanmak için yaptım. Aa, içinden geçtim zıplaçın. Z harfi. Z harfini biraz daha büyüttüm. Böyle bir şey oldu. En azından bunu frizlemişim. Frizlemesem böyle olmayacaktı. İşte sevgilerim bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki bunun canlılar kısmında mod versiyonunu da yaparım.
Skor dokunulmazlık oyununda.
Hadi görüşürüz, bye bye.
Karşı karşıya geliyor.